Bugün 23 Nisan. Bundan tam 105 yıl önce bu ülkede egemenlik kayıtsız şartsız milletindir, halkındır diyenler bir meclis kurdular ve bir sülaleden bir egemenliği aldılar. Ve şu an içinde bulunduğumuz durumda da bizler yine egemenliği kayıtsız şartsız halkın yapmaya uğraşıyoruz. Ne yazık ki halen daha bunu sürdürüyoruz. Ama biliyoruz ki kazanacağız ve önümüz 1 Mayıs ve biz 1 Mayıs'a giderken tüketimden gelen gücümüzü kullanıyoruz. Boykot yapıyoruz. Yasal hakkımız olan boykotu kullanıyoruz. Ve lakin bu boykot dahi bazen onlara batabiliyor. Yani yasal hakkımız olmasına rağmen sanki suç işliyormuşuz gibi davranıyorlar. Biz en doğal hakkımız olan boykot hakkımızı kullanıyoruz. Boykot kafemizi geldik, Beşkaza Meydanı'na kurduk. Ücretsiz çayımız, kahvemiz, poğaçamız, kekimiz ve sohbetimiz var. Bir de 1 Mayıs bildirilerimiz var. 1 Mayıs'ta en güçlü şekilde ses çıkartacağız. 1 Mayıs'ta işçiler, kadınlar, biat etmeyen gençler bir arada olacağız, yürüyeceğiz. Ve 1 Mayıs'ta Türkiye İşçi Partisi ile yürüyecek, bütün işçiler Partisi ile yürüyecek, emekliler, emekçiler, kadınlar Partisi ile yürüyecek.
Peki yurttaşların tepkisi nasıl oluyor boykot kafeye karşı?
Boykot kafemiz büyük ilgi gördü. Boykot kafemize geldiler, sohbet ettik. Ben aslında bildiri dağıtıyorum. Daha çok arkadaşlarım burada sohbet ediyor, yoldaşlarım. Vallahi her şey daha açar açmaz bitti aslında. Herkes geliyor, bildirilerimizi veriyoruz. 1 Mayıs üzerine, gündem üzerine sohbetler ediyoruz. Hem yiyip içiyoruz beraber. Aslında bir beraber yaşam, bir kolektif örneği gösteriyoruz burada. Bu şekilde.
Peki devamı olacak mı?
Devamı olacak tabii ki. Bir dahaki boykot günlerinde de tekrar boykot kafemizi tekrarlama iradesi göstereceğiz.